Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine geldik. Çikomuzla beraber köpeğimiz ve kedi köpek artık bakıyoruz. Arkadaşlar tabii e, bugün havalar iyi. İstanbul'da İstanbul'a kış gelmiyor. Gelmeyecek gibi. Yaz, sıcak. Hava çok iyi. Yani artık e, evde durmayın derim. Evde durduğunuz zaman evin e, sizin dört duvar arasında psikolojik olarak e, zayıflamanıza neden olur. Ben böyle düşünüyorum. E, sıcağı gördüğünüz zaman dediğim gibi dışarıya çıkın. Dışarıya çıkmanız gerekir. Bugün yeni bir tarz yaptım. Umarım beğenirsiniz yine. Bak bakalım diğer e, videoda söylediğim gibi köpeklerimizle yine buradayız. Besliyoruz. Bugünkü konumuza gelelim. Bugünkü konumuz ve sohbetimiz nedir? Bugünkü konumuzu ben şöyle belirledim. Sağlık. Arkadaşlar sağlık. Düşünelim. Sağlık hakkında biraz düşünelim. Sağlıklı mıyız? Nedir? Durumumuz ne, nedir? Yani önce bunu bir anlayalım. Boy kilo endeksi dediğimiz bu endeks nedir? Yani şöyle diyeceğim arkadaşlar, ülkemiz Avrupa'da şu anda en kısa boylu. Avrupa'nın en kısa boylu insanlarıyız. Avrupa'nın yani geneline baktığında Av- Avrupa'da son araştırmalara göre e, ortalama boy uzunluğu olarak Avrupa'da sonuncuyuz. Bizden sonra, bizden bir basamak önünde Yunanistan var. Böyle. Bizim durumumuz bu. Peki neden böyleyiz? Neden ee, arkadaşlar şöyle deniliyor. Ülkemizin ya hemen hemen yüzde kırk, yüzde kırk beş insanı şöyle hareketsiz, hareket yapmıyor. Yani hareketsiz yatıyor, kalkıyor evde falan böyle. Durum bu. Böyle mi olması gerekir? Böyle mi? Sonra hastaneler dolu. E, dolu olur tabii ki. Sen hiç hareket yapmazsan insan vücudu yani gerçekten derler yani demir, demir hani nasıl daha çok çalıştırırsın, daha çok kuvvetli olur. Demire vura vura güçlenir. İnsan da, insan bağışıklığı da, insan vücudu da öyledir. İnsan anatomisi de öyledir. Eğer sen hareketsiz kalırsan yağ oranın artar. Kemiklerin zayıflamaya başlar. Kemik erimesine kadar gider. Daha yani bu kemik erimesi olayı sadece yaşlılarda olan bir şey değil. Ee, şu anda gençlerde de aşırı bir hareketsizlik var ve bir çelimsizlik var. Gördüğünüz gibi e, boyu kısa insanlar, vücutları gelişmiyor. Özellikle erken ergenliğe giren arkadaşlarımız çok.
Şu anda gerçekten ben bakıyorum kızlara, erkeklere böyle ee, on dört yaşından işte on sekiz yaşına kadar çok küçükler. Böyle olmamalı. Bir an önce tabii herkesin durumuna göre, tabii herkes doğru düzgün yiyip içemiyor. Herkes doğru beslenemiyor. Herkesin maalesef imkanı aynı değil. Ee, baktığın zaman Avrupa insanına baktığın zaman gerçekten e, dev gibiler. Şöyle vücutları bir kere tamamlamış, yani vücudu kendini tamamlamış. Bacak uzunluğu, boy uzunluğu, e, vücut kilo şeyi yani endeksi orantılı. Orantılı bir şekilde büyüyor. Yani diyelim bir seksen boyunda ama kilosu da ona göre. Ama şu anda oralarda da obezite tabii aldı başını gidiyor. Ee, bence arkadaşlar biz gelelim yine kendimize. Şu anda dediğim gibi Avrupa'nın en kısa boylu insanları olarak ortalama boy uzunluğu bakımından Türkiye deniliyor. Tabii bunda doğru beslenmeme, sağlıksız beslenme, ee, spor yapmama, hareketsiz yaşamanın etkisi çok. Ee, okullarda spor dersi yani biliyorsunuz, biliyorsunuz yani nasıl olduğunu söylememe gerek yok. Beden dersi ne bedeni, git bir tane topu ver oynasınlar, e adı bunun oldu beden dersi ne? Yani böyle bir şey olamaz. Bu yanlıştan da dönülmeli. İnsanlar yeteneğine göre e, programlanıp öyle başarılı olmalılar. Arkadaşlar gerçekten bu çok önemli bir konu. Yani milyonlarca şu anda bizim genç insanımız da milyonlarca kedimiz geldi. Evet, kedileri de böyle bak şöyle göstereyim. Kedimiz de tabii yiyor. Yesin tabii. Haklıdır onun da. Milyonlarca arkadaşlar genç arkadaşımız sağlıksız besleniyor ve çelimsizler. Yani şöyle eski insanlara göre de çok şeyiz yani çelimsiziz. Şöyle yani boy uzunluğu, e, vücut büyüklüğü, vücut genişliği bakımından baktığın zaman bu insanlara gerçekten çok zayıf. E, bunu bir an önce bu bence ülke politikası haline gelmeli. Yani ülke politikası haline gelmeli bu olay. Çünkü gerçekten hareketsiz yaşayan milyonlardan bahsediyor. Milyonlar. Özellikle kadınlar. Kadınlar özellikle e, çocukları olduğu zaman zaten her şeyi elini eteğini her şeyden çekiyor gibi. Tabii biz o konulara fazla girmeyelim.
Bizim konumuz genelini ilgilendiriyor. Genel genel anlamda baktığımız zaman e, Avrupa'da, Almanya'da spor oranı, yani lisanslı sporcu oranı yüzde kaçtı? otuz beşlerde, yüzde kırklarda. Türkiye'ye baktığın zaman yüzde sıfır nokta bilmem kaç. Düşünün arkadaşlar, yüzde sıfır nokta bilmem kaç. Evet, böyle maalesef. Ortalama olarak et tüketimi bakımından da sonuncuyuz. Et tüketimi artık lüks oldu. Et tüketimi bakımından da tarım ve hayvancılıkla gerçekten dünyanın en büyük kapasitelerinden biri olan ülkemizde et tüketimi şu anda, yani durumu iyi olan insanlar alabili, alabili, alım gücü bakımından onlar alabiliyor. Yani arkadaşlar yorumlara yazın. Ben fazla bu konulara girmeyelim. Çünkü girdiğimiz zaman gerçekten çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Çıkamayacağız da maalesef. Uzun bir süre bu konulardan çıkamayacağız. Arkadaşlar demek istediğim, ee, size dayatılan şöyle okul anlamında özellikle bu yaşlarda, yani on dört yirmi yaşına kadar, e, sürekli okul, dershane falan, e, üniversite kazanma olayı düşünme yüzünden gençlerimizin çoğu ne spor yapabiliyor ne de kendilerine bak bakabiliyorlar. O yüzden çok çelimsiz insanlar e, oluyor. Bunu daha ayrıntılı videosunu yapacağım. Umarım onu da izlersiniz. Bugün arkadaşlar böyle farklı bir giyinelim dedik. Şöyle kendimi de göstereyim. Bugün gerçekten yani hava güzel ama ortada kimse yok. Tabii gör-, görüyorsunuz, kısıtlama da yok. Şu anda burada doluydu. Gel. Gel Çiko gel. Bakın. Bak bak bak. Gel oğlum. Gel. Bak şey de geldi. Evet. Hareket yapın arkadaşlar. Harekete geçin. Harekete geçin. Hemen. Hemen. Hemen harekete geçin. Bakın bakın. Bakın ben hiç boş durmuyorum. Hiç. Boş durmak yok. Ee, köpeklerimle ilgileniyorum. Diğer, e, kendimi geliştirmeye yönelik çok şeyler yapıyorum. Bunlara da gireceğiz. Bu, bu konulara da gireceğiz. Demek istediğim mutlaka harekete geçin ve mutlaka artık, e, hayata dokunun. Evet arkadaşlar, de-, dediğim gibi değişik içerikleri de üreteceğiz. Gelecek. Gel Çiko gel. Bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. <laughs> Köpeklerle zaman geçirmek de bir spordur. Gerçekten bir spordur. Bunu yapın. Kendinize iyi bakın. Herkese mutlu günler. Herkese bol şans.